Merhaba. Hüsniye Karakoyun ben. Birkaç gündür sizleri arıyorum. İşte böyle veriler çıkardım. Kimler niye sandığa gitmemiş onu bulmaya çalışıyoruz. Ve daha fazla insanı sandığa getirmeye çalışıyoruz. Muhtarlarımızı arıyorum birkaç gündür. İşte seçmenlerimizin fazla olduğu ama ona rağmen oy kullanan sayısının az olduğu yerlerin verilerini çıkardım. Muhtarlarımızın isim listelerini, telefonlarını ve o gün sandık başına vatandaşları taşısınlar diye birlikte anlaştığımız şoför arkadaşlarla konuşuyorum. Fark ettim ki sizler bu seçimi, bazı arkadaşlarımız bu seçimi sanki bu seçim Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimiymiş gibi, sanki bu seçim sadece Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçimiymiş gibi algılamışlar. Yaklaşın size bir şey söyleyeyim. Bu seçim kimin seçimi biliyor musunuz? Bu seçim sizin evlatlarınızın geleceğinin seçimi. Bu seçim sizin seçiminiz. Hani bizimle pazarlığa giriyorsunuz ya, havaalanına gidip de oy kullanacağım, araba gönderirseniz öyle kullanabilirim diye. yirmi dolar bozdurduğunuzda o havaalanına gidip tekrar dönebiliyorsunuz. Peki şöyle bir şey söylüyorsunuz ama biz yurt dışında yaşıyoruz. Doğru. Bir tweet atıyorsunuz, sonra korkuyorsunuz Türkiye'ye gidersem gözaltına alınır mıyım diye. Yıllarca annenizi babanızı görmekten imtina ediyorsunuz bu korku yüzünden. Hani hep diyoruz ya aynı gemideyiz. Gerçekten aslında bu seçimde hepimiz aynı gemideyiz. Fakat bir farkla. Bazılarımız o geminin keyfini yaşayanlar, bazılarımız da o gemide keyfini yaşayanlara hizmet edenleriz. Şimdi karar verin. Gerçekten bu yirmi sekiz Mayıs'ta o sandıklara kendiniz için gidin. Yani siz o sandıklara Hüsniye Karakoyun için ya da Kemal Kılıçdaroğlu için ya da başka biri için gitmiyorsunuz. İnanın kendiniz için gidiyorsunuz. Ve ben size bu kadar bakın elimdeki bu evraklar nedir biliyor musunuz? Köy muhtarlarımızın telefonları, hangi köyümüzde ne kadar, merkezde ne kadar, e, sandıklarda ne kadar oy kullanılmış, kaç kişi oy kullanmamış, bunların günlerdir verilerini derliyorum. Canım yana yana abimin davası için İzmir'e giderken bile uçakta ben bu verileri inceliyordum ve bu verileri derliyordum. Niye sandık başına gitmediler onu anlamaya çalışıyorum. Eğer imkansızlıkları varsa, eğer yaş almış çınarlarımız sırf yaşından ya da sağlık sorunlarından dolayı gitmediyse diye muhtarlarla iletişim kurmaya çalışıyorum ve onları nasıl sandığa götürebileceğimizi e, bulmaya çalışıyorum. Fakat şunu fark ettim ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgisini ta yüreğinde, bütün hücrelerinde hisseden yaş almış çınarlarımız var. Onlar gerçekten sabah o bastonlarını kapıp gözleri iyi görmediği halde, sağlık sorunlarına rağmen, yürümekte zorlandığı halde sandık başına giden o değerli yaş almış çınarlarımız. Ben sizleri aslında on dört Mayıs'ta da gördüm. Çoğunuzun yüreğinden, ellerinden öpüyorum sizin. Bize gerçekten sizin gibi bu ülkenin davasına, bu ülkenin geleceğine sahip çıkan insanlar Gerçekten bize umut veriyor, ışık veriyorsunuz. Hepinizin ellerinden öpüyorum ve zannetmeyin ki seçimi kaybettim diye size gelmeyeceğim. Bu yirmi sekiz Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yaptığımızda derin bir oh çekeceğiz. Ondan sonra da gelsin keyif ve her gün sizleri ziyarete geleceğim. Söz, hepinize teşekkürüm var. Oyu verdiyseniz de vermediyseniz. on dört Mayıs'ta kime verdiniz bilmiyorum ama yirmi sekiz Mayıs'ta oyunuz asla şaşmasın. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verin. Çünkü karşınızda muhteşem, güçlü bir siyasi aktör var. Ve bu, o oylarınız inanın boşa hiç gitmeyecek. Hepimiz büyük bir keyifle, büyük bir umutla, büyük bir huzurla başlayacağız. Bizim için yeni bir hayat başlayacak. İnanın buna. Haydi sandığa.